Merhabalar, bugün evlerinize güzellik ve şıklık katacak bir öneriyle daha karşınızdayım. Ben bunun için kullanmadığım bir tablonun çıtalarını kullandım. Siz herhangi bir çıtayı kullanabilirsiniz. Hatta bu kadar düz olmasına gerek yok. Daha yamuk çıtalar bulabilirsiniz. Onları kullanmanız emin olun daha güzel duracaktır. Ayrıca evde yağlı boya vardı, tinerim yoktu ve bu şekilde olduğu gibi kullandım. Kur-, kuruması için zamanım yoktu. Kurutmak için bile bekleyemedim. Bu yüzden eldiven taktım. Her birinin görünecek yüzeyini boyamanız zaten yeterli olacaktır ve bunun için görmüş olduğunuz iplere, mandallara ihtiyacınız var. Artık her yerde satılıyor. Bir de el testeresi, görmüş olduğunuz el testeresine ihtiyacınız var. Ölçülerini aldıktan sonra büyükten küçüğe doğru gidecek şekilde bir, e, ağaç motifi gibi yapmak istedim. Siz kare de yapabilirsiniz. Aynı, e, uzunlukta da kalabilir hepsi. Benim malzemem buna uygun olduğu için bu şekilde yaptım. Ve, e, istediğim ölçüyü önce çiziyordum, sonra el testeremle gördüğünüz gibi kesiyordum. Kesim için belli bir ölçü vermeme gerek yok. Ben yine de ölçüleri verdim. Hani nasıl daha güzel duruyorsa, hoşunuza nasıl daha çok gidiyorsa o şekilde ölçü alabilirsiniz kendiniz. Ben en üstteki çıta için elli dokuz santim seçtim. Bu zaten, e, neredeyse dokunulmamış, e, kendi uzunluğuydu. Daha sonraki için elli bir santim. Üçüncü için otuz dokuz, dördüncü için yirmi sekiz ve beşinci için on dokuz santimlik olacak ölçüleri ayarladım. O şekilde daha, e, büyükten küçüğe doğru daha kısalarak, e, gidiyordu. Daha belirgin oluyordu. Çam ağacı motifine daha çok benziyordu. Siz elinizdeki malzemeye göre ayarlayabilirsiniz bunu tabii ki. Daha sonra görmüş olduğunuz ipimizi köşelerden bağlamaya başladım. Bu noktada çok önemli olan şey her birinin arasındaki mesafenin eşit olması ve bir uca bağladığınız uzunluğu diğer uçta da koruyabilmeniz. Yoksa yamuk yumuk bir görüntü elde edersiniz maalesef. Fotoğrafları asmak için de bu şekilde benim yaptığım gibi bağlamış olduğunuz ipler arası çamaşır ipi gibi gelebilirsiniz ya da yine kenarlardaki gibi alt alta bağlayabilirsiniz. Sonuçta mandallar kullanacağınız için bir sorun olmayacaktır. Her türlü fotoğrafların orada durmasını sağlayacaksınız. Bu şekilde daha güzel duracağını düşündüm ben. Yılbaşı ağaçlarındaki dairesel süslemeleri, e, anımsatacaktı böyle bana. Ve fotoğraflarınızı yerleştiriyorsunuz. Mandallarınızı da tutturuyorsunuz. Kare fotoğraflar ya da dikdörtgen fotoğraflar fark etmez. Her türlü çok güzel duracaktır. Ve duvarlarınıza şıklık katacaktır. En üstü için herhangi bir kurdele ya da süs kullanabilirsiniz. Güzel duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler.